Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Bugün arkadaşlar yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Tabii ki Türk yapımı bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Kafa Topu oynayacağım. Kafa Topu'nun yedinci videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi seri haline getirdim. Neredeyse her hafta çekmeye çalışıyorum. Bir önceki videomda söylediğim üzere sizlerle maç yapacağım bugün arkadaşlar. Ee, davet atan birazdan açacağım davetleri, üç dört kişiyle maç yapacağım. Arkadaşlar Kafa Topu oynaması bedava olan Türk yapımı bir mobil oyun. Videonun açıklama kısmında iOS ve Android linklerini bulabilirsiniz. Siz de bedavaya indirip benim gibi telefon ve tabletlerinizden bu oyunu oynayabilirsiniz. Gayet eğlenceli, hatta karşı karşıya bile gelebiliriz denk gelirsek. Şu anda hatta yaklaşık on dört bin kişi oyunu oynuyor. Ee, gayet heyecanlıyım. Umuyorum güzel maçlar çıkarırım. Bakalım maçlara başlayalım demeden önce güzel bir hatırlatmam var tabii. İyi ki unutmadım. Ayarlar kısmına bastım. Promosyona bastım ve buraya arkadaşlar promosyon kodu olarak deli bonus yazan ilk bin kişi tam beş bin oyun içi altın kazanacak arkadaşlar. Bunu da hatırlattıktan sonra hemen maçlara başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk istek Pro dört yüz on iki nickli arkadaşımızdan geldi. Bakalım onunla başlayalım. Android üzerinden oynuyormuş. Ben de iOS üzerinden oynuyorum. Ee, klon kaleci, küçük kale, büyük kafa seçtim ve maçımıza başlayalım. <laughs> Bakalım nasıl olacak. <laughs> Umarım fazla fark atmaz. Arada çok fena yenildiğim de oluyor, iyi yendiğim de oluyor. Evet. Lan. Topu, topu niye dondurdun oğlum? Trollüyor galiba. Ben dondurmadım. Hop. Bu arada Iron Man'le oynuyorum. Iron Man'in kuyruğu. Hayır! Iron Man'in kuyruğu gol olur buyruğu. Aa, yine yedim lan. <laughs> Çok kötü başladık ya. Dur dur dur, atacağım bir iki tane. Halbuki o kadar iyi oynuyor da gözükmüyor ha. Pro Muro yazmış ama. Şöyle büyük kafayla başlayalım. Güzel. Hadi. Ah be, küçüldü kafa. Kafa küçüldü ya. Kalecisini de küçülttü. Vay vay. Ve gol. <laughs> İyi oldu. Teşekkürler. Edi- teşekkür ediyorum buradan kendine. Hop ve gol. Gol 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 gol. Oh be, fena heyecan yaptım. Şimdi tanımıyorum ya. <laughs> Bak bunu bilerek yemiş olabilir. Evet. Hayır.
Hop! Kafa havada bir şut ve gol. Vallahi <laughs> şimdi bizimkilerle oynarken bu kadar heyecan yapmıyorum ha. Hop! Bir tane daha attım vallahi. İçimden bir gol kralı çıktı. Neden Pro dört yüz on iki? Niye kaçtın maçtan? Hani proydun sen? Of ya. Neyse kazandık. İkinci maça geçelim hemen. <laughs> Evet, ikinci maç isteği R T L Per T R. Alper zannediyorum ismi. Alper'den geldi. Alper İbrahimovic'i seçmiş. Karşısında Iron Man var. I am Iron Man. Şimdi tek başıma... Oo, Alper attı. Alper az önceki maçın intikamını, arkadaşının Pro'nun intikamını alacak galiba. Hadi Alper kaleye doğru git. Şöyle kaleciyi açtım. Tut tut. Tut Alper. Şöyle kapatalım şurayı da. Evet, çok iyi vurdum da olmadı. Hayır, çıkma kaleci. Niye sattın beni? <laughs> Of ya. Bu arada arkadaşlar Türk oyunu dedik. İzmo Bilişim'in oyunu. Siz Webtekno olarak zaten tanıyorsunuz. Şu anda da e, reklam panolarında görüyorsunuz. Ya of. Türk... Ay yine girmedi hakem. Çizgiden bak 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 bak. Hakem hakem haksızlık yaptı. altı ikiden sonra bende bir rahatlama oldu fena. Hayır. Dur dur dur. Burada çok geri giderken çok dikkat etmek lazım. Ya of! dört sıfır. Alper ne yaptın Alper? Alper ne yapıyorsun <laughs> Alper? Ya işte bundan korkuyordum ben videonun başında ya. Bak şimdi defansa çekilecek. Ay! Oo! Bir de büyük yapalım kafayı. Vay koca kafalar. Koskoca kafalar. Ulan nasıl vurdun ya? altı iki. <laughs> altı ikinin sonu bu oldu ya. Of. Bak bir de kaleyi bayağı iyi oynuyor Alper. Tebrik etmek lazım kendine. Tık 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 tık. Oh be, bir tane <laughs> izlese şeref golü attık. Benim seyirci se- sevindi yalnız arkada garibim ya. Yazık. Yo, on tane yedim, on tane. İşte korkuyordum. Videonun başında bundan korkuyordum ben ya. <laughs> Çok kötü bir hezimet oldu. Evet arkadaşlar, üçüncü istek Eren G L C elli ikiden geldi. Oyna diyoruz. Evet, kendisi sade bir kıyafetiyle Iron Man'e karşı <laughs> bana karşı bakalım ne yapacak. O da Android'de cross platform oluyor maç. Evet.
Yalnız hep de profesyoneller geliyor diyeceğim ama bak defansta bekliyor. Ah be! Donacak diye gittim. Şöyle kaleyi küçültelim. Hop! Güzel vurdum. Havada vurdum vallahi. <laughs> Bir de atıyordu ha. Dönen topu atıyordu. Hadi vur. Ya bilerek mi yapıyor? Ne yapıyor ya? Şöyle kaleci, kaleye kaleciyi koyalım. Biraz atağa geçelim. Don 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 hadi don. Ve gol! İyi. Kendi yarı sahasından çıkmadı, attım valla. Az önceki yenilgiyi telafi etmem lazım. Şöyle bir de büyük kafa. Yalnız heyecandan zannediyorum. Şey kullanmayı unuttu ve gol. Oh be. <laughs> Vallahi fena heyecanlıyım ha. Arkadaşlar sizlerle maç yapmak bayağı heyecanlı oluyor. Çık çık çık. Güzel çıktı. Hakem dondursana onu. Hiç çıkmıyorsa kendi sahasından. Ve gol. Güzel bir aşırtma. Oh be, rahatladım biraz. Geçme geçme geçme. Hadi eh be, üst direk üst direk güzel. Güzeldi. Iron Man ateşli kuyruğuyla golü atıyor. Benim seyirci çok sevindi. Tek başına gelmiş, deplasmanda oynuyorum şu anda ve kazandım galiba. Bitti, güzel. Evet, üçüncü maçı aldım. Bakalım son maçta, dördüncü maçta kime karşı oynayacağım ve ne yapacağım. Evet, dördüncü maç isteği Arzulum'dan geldi. Maç başlasın. üç, iki, bir. Bayağı istekli oynuyor kendisi. Saçları da dikilmiş rüzgara karşı. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan <laughs> diye zıplıyorsun habire. Hoplayıver. Çekirge. Bıdı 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 bıdı. Çekirge, kaleciyi atalım kaleye. Ve evet, güzel oldu. Hemen diğer gücü de kullanayım ve hop, güzel oldu. Bir de kale kafayı büyütelim. Benim klasik özel güçlerim ve dördü getirdi, güzel. Hayır. Aa, yalnız zıplayıp vurayım dedim ama. Oğlum çok zıplıyorsun sen ya. Niye zıplıyorsun bu kadar? Bayağı hareketli bir oyuncu. Hop. Güzel. Şu on biri yapayım da bari az önceki ona birin şeyini alalım.
Güzel bir aşırtma ve altı bir. İyi oldu ya. Arkadaşlar önümüzdeki haftalarda da kafa topu videoları çekmeye devam edeceğim. Yorum olarak yazın. Sizle de maça da yapabilirim. Mediacraft'tan arkadaşlarla cezalı da yapabilirim. Sizden gelecek yorumlar ışığında çekeceğim bir sonraki ya daha sonraki videoları. Hop. Şöyle bir havada vurduk. Bir havada daha vurdum ve sekiz oldu. Güzel. <laughs> Yalnız yerinde duramıyor. Zıp çıktı. <laughs> Hiperaktif bir oyuncuyla karşı karşıyayım. <laughs> Tekme atayım biraz. Yetişemedi kaleye. Geri dönemedi. dokuz oldu. Hadi on olsun. Hadi on. Hadi on. Son bir vuruş. Aa, yedim, iki oldu. <laughs> on isterken iki oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Teşekkür ediyorum ee, istek atan arkadaşlara. Bundan sonra istek atarsanız denk gelirsek sizinle de oynarım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kafa topu dediğim gibi oynaması bedava olan bir futbol oyunu. Mobil bir oyun. Telefon ve tabletlerinizden oynayabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında iOS ve Android indirme linklerini de bulabilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda ve bir sonraki kafa topu videosunda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşçakalın.